Merhaba sevgili Galatasaray taraftarları. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size heyecan verici ve çarpıcı bir transfer haberi getirdik. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın, böylece Galatasaray ile ilgili en son haberleri kaçırmazsınız. Galatasaray'ın başarılı teknik direktörü Okan Buruk, transfer piyasasında büyük bir hamle yaptı ve dünyaca ünlü bir futbolcuyu takımımıza kazandırmayı başardı. Bu transfer, Roma'nın efsanevi teknik direktörü Jose Mourinho'yu adeta çılgına çevirdi. Mourinho'nun uzun süredir peşinde olduğu bu oyuncu, Galatasaray'a imza atarak büyük bir sürpriz yarattı. Bu gelişme, Avrupa futbol dünyasında geniş yankı uyandırdı. Galatasaray, transfer döneminde oldukça hareketli günler geçiriyor. Teknik direktör Okan Buruk, Roma'nın yıldız oyuncusunu kadroya katmak için büyük bir mücadele verdi ve sonunda başarılı oldu. Mourinho'nun uzun süredir peşinde olduğu bu oyuncu, Galatasaray'a imza atarak büyük bir sürpriz yarattı. Bu gelişme, Avrupa futbol dünyasında geniş yankı uyandırdı. Mourinho'nun bu duruma oldukça sinirlendiği ve bu transferin gerçekleşmesini engelleyemediği için hayal kırıklığına uğradığı konuşuluyor. Kerem Aktürkoğlu, son yıllarda gösterdiği performansla Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarına girmeyi başardı. İspanya La Liga'dan büyük bir kulüp, genç yıldıza dev bir teklif sundu. Bu teklif, Galatasaray yönetimini düşündürüyor. Kerem'in transferi gerçekleşirse, takımımız önemli bir kayıp yaşayacak, ancak bu transferden elde edilecek gelirle yeni yıldızlar kadromuza katılabilir. Kerem'in performansı, özellikle geçtiğimiz sezon sergilediği başarılı oyunla dikkat çekmişti. Genç oyuncu, hızla yükselen kariyeriyle Avrupa kulüplerinin ilgisini çekmeyi başardı. Galatasaray, bu transferden elde edeceği geliri, takımın diğer ihtiyaçlarını karşılamak için kullanabilir. Bu durum, kulübümüzün finansal istikrarını korumasına da yardımcı olacak. Ayrıca, genç ve yetenekli oyuncuların Avrupa'ya transfer olması, Türk futbolunun kalitesini ve oyuncu yetiştirme kapasitesini de artıracak. Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'dan ayrılması durumunda, takımımızda onun yerini dolduracak yetenekli oyuncuların olması önemli. Teknik direktör Okan Buruk'un bu konuda da hazırlıklı olduğu biliniyor. Kerem'in olası transferi, diğer genç oyunculara da fırsatlar yaratabilir. Nicolo Zaniolo'nun Atalanta'ya transferi de gündemde. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Galatasaray'da bir ayrılık da resmileşti. Nicolo Zaniolo, İtalyan ekibi Atalanta ile anlaştı. Galatasaray, bu transferden önemli bir gelir elde edecek. Zaniolo, İtalya Serie A'da başarılı performansını devam ettirmek için Atalanta'ya katılacak. Bu transfer, hem Zaniolo'nun kariyerinde yeni bir sayfa açmasına yardımcı olacak, hem de Galatasaray'ın finansal durumunu güçlendirecek. Galatasaray, yeni sezon için kadro yapılanmasını sürdürüyor.
Fransız ekibi Rennes'ten genç sağ bek oyuncusu Gueye için resmi bir teklif yapıldı. 21 yaşındaki oyuncunun transferi için görüşmeler olumlu ilerliyor. Teknik direktör Okan Buruk, bu oyuncunun takıma önemli katkılar sağlayacağını düşünüyor. Gueye, genç yaşına rağmen gösterdiği performansla dikkat çeken bir oyuncu. Galatasaray'ın savunma hattına güç katacak olan Gueye, gelecekte önemli bir yıldız olma potansiyeline sahip. Galatasaray'ın transfer stratejisi, genç ve yetenekli oyuncuları kadroya katmak üzerine kurulu. Bu strateji, uzun vadede takımın başarısını ve sürdürülebilirliğini sağlamaya yönelik önemli bir adım. Gueye'nin transferi, bu stratejinin bir parçası olarak değerlendiriliyor. Galatasaray, iç transferde de önemli adımlar atmaya devam ediyor. Takımımızın tecrübeli oyuncusu Dries Mertens'in sözleşmesi yenilendi. Mertens, gelecek sezonda sarı-kırmızılı formayı giymeye devam edecek ve Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda önemli bir parçası olacak. Mertens'in tecrübesi ve liderlik özellikleri, takımımızın başarısında kritik bir rol oynayacak. Galatasaray'ın transfer politikası, sadece genç yetenekleri değil, aynı zamanda tecrübeli oyuncuları da kapsıyor. Bu denge, takımın hem kısa vadeli hem de uzun vadeli hedeflerine ulaşmasını sağlayacak. Mertens gibi tecrübeli oyuncuların varlığı, genç oyunculara da ilham kaynağı olacak. Galatasaray, transfer çalışmalarını büyük bir titizlikle sürdürüyor. Teknik direktör Okan Buruk ve yönetim, takımın ihtiyaçlarına uygun oyuncuları kadroya katmak için yoğun çaba harcıyor. Bu süreçte yapılan her transfer, Galatasaray'ın hedeflerine ulaşması için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.
Son olarak, Galatasaray taraftarlarına büyük bir teşekkür etmek istiyorum.
Takımımızın her zaman yanında oldunuz ve desteklerinizi esirgemediniz. Bu destek, Galatasaray'ın başarısında büyük bir rol oynuyor. Sizlerin desteğiyle Galatasaray daha büyük başarılara imza atacak. Gelişmeleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni transfer haberleri ve daha fazlası için bizi izlemeye devam edin. Sarı kırmızılı günler dileriz. Bu transfer haberleri, Galatasaray'ın yeni sezonda ne kadar iddialı olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Okan Buruk'un liderliğinde takımımız, hem ligde hem de Avrupa'da başarıyı hedefliyor.
Mourinho'nun çılgına döndüğü bu transfer hamlesi, Galatasaray'ın uluslararası arenada ne kadar etkili bir güç olduğunu kanıtlıyor. Kerem Aktürkoğlu'na gelen teklif, oyuncumuzun ne kadar değerli olduğunu gösteriyor ancak bu tür transferler, kulübümüzün geleceği için önemli fırsatlar yaratabilir. Zaniolo'nun Atalanta'ya transferi, Galatasaray'ın finansal olarak güçlenmesine yardımcı olacak.
Yeni transfer hedefleri ve Mertens ile sözleşme yenileme, takımımızın güçlü kalmaya devam edeceğinin bir göstergesi. Sevgili Galatasaray taraftarları, gelişmeleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni transfer haberleri ve daha fazlası için bizi izlemeye devam edin. Sarı kırmızılı günler dileriz. Bu noktada, transfer çalışmalarının titizlikle yürütülmesi, Galatasaray'ın başarısının anahtarı olacak.
Okan Buruk'un liderliğinde, takımımızın hem yerel ligde hem de uluslararası arenada büyük başarılara imza atacağına inanıyoruz.
Taraftarlarımızın desteğiyle Galatasaray daha da güçlenerek yoluna devam edecek. Transfer süreçlerinin başarıyla tamamlanması, takımımızın geleceğini şekillendirecek ve Galatasaray'ı daha da yukarılara taşıyacak. Bu heyecan verici gelişmeleri birlikte takip edeceğiz. Sarı kırmızılı sevgiyle kalın.